I want you know me name it no Kate. When me come a dance and the lyric them sweet.
Böyle pilav mı olur ama? Tarçınlı pilav mı olur ya?
Herhalde manyak mısın? Benden bahsediyoruz. Ben geçen hafta depresyondayım diye bir Black Friday ile çekiştiği için ihtiyacım olmayan kaç parça şey aldım. Senin haberin var mı?
Kızım sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun ya?
Alışveriş iyi geliyor değil mi mentale?
Çok. Çok. Bakmaya doyamamışsın. 35 kere bakmışım ama en sonunda aldım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bana yanlış rengi gönderdiler ama ben açmış bulunduğum için sonra gittim anneme verdim bunu. Çünkü ben o rengi kullanmam. Ne almışsın Allah aşkına?
Lan ben bir şey almadım ki.
Ya bu ne?
Abi hiç olmadı ya. O zaman Kaan tadı nasıl?
Güzel. Yiyecek mi?
Yok teşekkür ederim. İnsanlar ailecek oturuyor. Ben de şuna bak.
Benim ailem yok ya. Yani var da kendi ailem yok. Çocuğum yok yani, o anlamda demek istedim.
<laughs> Nasıl senin gayrimeşru üç çocuğun yok mu?
Yok. Aslında benim milyonlarca çocuğum var da.
Ya oğlum bunları böyle şeyler söyleme, nasıl koyayım ya?
Ben şey ya. Yeseydin böyle güzel bir şeyler.
Yok sağ ol, diyetteyim.
Yok diyeti.
Bilmiyorum ne diyeti? Kurşun diyeti. Kurşun gibi olmaya çalışıyorum. Patlamaya hazır.
Ben de patlamaya hazırım ya.
<laughs>
Ama o anlamda değil yani. Benimki biraz daha Cinsel açlık patlaması.
ya.
İyi de patlaması bende.
Gerizekalı.
Yok.
Tadı nasıl?
Çok iyi var ya.
Allah.
Yapıyor adamlar bu işi.
Dur da damağa düşmedi ya. Isırıyor.
Isır. Nasıl? Oğlum büyük ısır büyük. Geliyor mu kadayıf ağzına? Geliyor. Bu arada harçayın da bunun çikolatası bir tık daha ağır çikolata galiba.
Çok iyi ya.
Ben hani diyet?
Diyetteyim ne oğlum, yeşillik işte. Yürüdüm burada.
Bir iddia varsa ve süt varsa yanında iki tane ikiye zorlarım. Ondan sonra bal yanan ayı gibi olurum büyük ihtimalle. Harbi ağır çünkü. Olsun isterdim ya.
Ulan bir şey mi yolunda gitmez ya? Neye elimi atsam taşa mı döner ya? Bir insanın hayatında hiç...
İkimiz de çıkalım.
Sorum dünyada ve Türkiye'de kadın erkek fark etmeksizin
Evet. İnşallah fark etmeksizin buraya Barış Alper Yılmaz.
herhangi bir kadın, herhangi bir karakter olmak istesen hangi karakter olmak isterdin gerçek hayatında?
Evet.
Türk erkek olarak Akgün Gökalp Taşkın.
Hı hı.
Benim cevabım. Yabancı erkek olarak cevabım
Ha yabancı da ooo.
Bruce Wayne.
Ne?
Batman işte.
Ha pardon, özür dilerim.
Ama Bruce Wayne olarak yani. Hem de Batman. Hem çok zengin hem süper kahraman hem adam ya Bruce Wayne olacağım.
Sen Batman mi olacaksın?
Bruce Wayne ne yapıyorsa ben de onu yapardım.
Batman'le sadece siyahlığını uyuşuyor.
Ama Bruce Wayne o bir maske. Ben direkt doğuştan Batman'im o zaman. Yabancı kadın olarak bir karakter olmak istesem
Euphoria'daki kaşarlardan biri olurdun sen.
yok, hayır öyle, yok. Sadece götün bir şey değil.
Ya
Biraz da makarası, biraz da bir şey olsun yani mesela. Kim olurdum yabancı karakter olarak? Oğlum
modumda olasım geldi, tamam mı?
Kylie Jack Sparrow de böyle her şey söyleyebilirsin ki.
Jack Sparrow kim? İsmail olsun Jack Sparrow. Ben hiç Jack Sparrow olmam.
Nesi koydu Jack Sparrow?
Yabancıda biraz daha şey olasım geldi. Makara olasım geldi. <laughs> Bunu koyayım video, bu video yayınlayacağım ben bunu.
Tamam bir şey yapmam düşünüyordum. Bir de mesela böyle dizi film izlerken hep erkeğe bakarım genelde yani ben de böyle olmak istedim gibisin anlamında yani.
Ha iyi yani.
O anlamda yani.
Korkmamız gereken bir şey yok değil mi?
Kadınlara şey yapmam yani. Kadınlar gibi mi olsam gibi hiç düşünmedim mesela. Ne oldu?
Ben buraya bir tane Hiko Baba editi çekeyim de sana. <laughs> Ya da Burak Reis falan.
Yani kadın yazmam <laughs> aramaya bak. O kadar yoksuluk. Ne olduğunu bilmiyorum. Kadın yazdım sadece. Kadın oyuncular.
Kadın oyuncu. Hayır, kadın oyuncular değil. Ben biraz daha gerçek hayattan tercih ediyorum.
Lan dizi bak. Dedim ki sorun kurgu karakteri olacak.
Ben gerçek hayattan tercih ediyorum.
Kurgusal karakter.
Ya niye Tony Stark yerine Akgün'ü seçtin? Tony Stark Pichu yap, pardon Spider-Man.
Lan Türk.
Tony Pichu yaptı mı Akgün bayıldı.
Kudum. Türk ve kadın.
Tamam. Yabancıda niye Jason Momoa'yı seçeceğim?
Bruce Wayne Tony Bruce Wayne herkes Bruce Wayne.
Pardon Bruce. Ya.
Bruce Wayne bak ama versene. Bruce Wayne karakterlerin en güçlü adam.
Hayır. Ya bak. Şuna bakar bak. Şuna bakarsın.
Bruce Wayne arabası, şirketi var, her şey var.
Tony'nin yok mu?
Ya Tony S.
Tony uçabiliyor kostümüyle. Burası ne yapıyor?
Bruce Wayne de uçabiliyor.
Araba sürüyor.
Batman uçabiliyor.
Batman neyle uçuyor?
Bruce Wayne daha güçlü.
Oğlum tüm karakterleri söylüyoruz, kapatıyoruz.
Wayne.
Ben de basket gidiyorum hadi.
Tamam, erkek Türk.
Evet, Türk erkek, sen başla.
Akın Gökalp Taşkın. Sebep söylüyorsun, sebep. En az bir sebep.
<laughs> Ya bu çok hızlıcı, tamam.
Tamam, sebep.
Sebep söyle.
Hem benziyorum. Tip olarak gerçek hayatta.
Tip olarak.
Tip olarak gerçek hayatta. Saçlarım şu an uzun ama kestirince benziyorum. Tip olarak. Hem de şeyin karakter olarak hoşuma gidiyor.
Yağmur nerede?
Çeşme'de.
<laughs> Sen aynı şakayı bana yaparsan öldürürüm seni.
Sen söyle.
Tamam, ben de Türk Yaman Koper olacağım.
Mira nerede?
Ha?
Mira nerede? Orayı biplersin. Daha güzel olur, daha güzel olur. Biplersin. Biplersin daha güzel olur.
Çok ayıp ya, çok ayıp ya.
Tekpin güzel, orayı biplersin tamam mı? Orayı biplersin. Şey koyarsın oraya bip diye.
<laughs> Bip diye.
<laughs> Siyan Koper hemen söyle sen de.
Sebebi de kendime yakın görüyorum.
Tip olarak mı?
Hayır, tip olarak sence yakın mıyız?
Yabancı erkek Bruce Wayne. Çünkü gülme. Adam ha.
Arabası var.
Sen Batman araçları diye bir şey var biliyor musun sen Batman araçları?
Ya tamam tamam hadi uzatma, gideceğim.
Bir dakika.
Gideceğim. Ah.
Bak şu araç. Yine bir şey çarşamba günü bak aman yine bir şey yapacaklar.
Vikings'teki Ragnar'ın ilk...
İşte önyargı çok kötü bir şey. Sakın önyargılı olmayın. Hayatta her şeye açık olun, her şeyi deneyin. En kötü tecrübe kazanırsınız. Bir daha yapmazsınız. Ama en azından hiç denemedim demezsiniz. Denedim, başaramadım dersiniz.
Ha.
Kimseyi sevmiyorum ama yalnız çok canım sıkılıyor. Yok yok yalnızlığı değil, ben yalnızlığı seviyorum.
Basabilirim istersen.
Bana mı? Burada mı? <laughs> Burada bana basamazsın, izin vermiyorum. Eli de basar mısın? Aa Fırat acıyor acıyor. <laughs> Abi oraya şey yap, pikselli yap böyle, arkeo sesi koy.
Onu koyamam.
Oğlum arkeo pikselli koyacağım full ekrana. Arkada o ben sana açacağım videoyu.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz. Burada mı?
Devam edebilir miyiz? Bak.
Ne söyle, sor sorunu.
Telepati akıllı olan. Teletabi karakter. Çizgi film.
Oğlum dipsi, ipsi, sipsi var ya, şu telepatiler. Ben mesela senin telefonu yanıma almadım.
Oğlum Sipsi ne biliyor musun sen?
Yanım o çıkış zamanına geldim, buna teletabi diyorlar.
O telepati.
Ya cahil adam ne kadar zor ya.
Sana sen olursun. Söyle.
Benden önce biri var tamam, sonlarına doğru bekliyordu. Sonra kardeşim bir işte sigara içiyordu. O sıra kahve koydu kendine. Kahve içiyor tamam mı? Sonra geçtik içeri. Bak oturduk ikimiz de bak çıt yok. Adam başladı kesmeye. Bak siz laf ediyorsunuz. Adam direkt ama spoiler niye verdin?
Kaan adam...
Oraya şey yap de.
Pardon. Tamam orayı bipleyelim.
Adam oturdu bak ne sorgu ne sordu. Taktı önlüğü başladı kesmeye bak. Bunu yaptı bak. Artık adam modeli, numarasını, geçişini hepsini biliyor. Bak hiç mi ne bana soru ne ben bir şey söyledim. Abi böyle yaptı. Aynısını kesti. Bak dedim bu sene hiç laf etmeyeyim. Hakikaten adam aynısını kesti. Sonra kafa artık kafa kısmı bitiyor. Şey dedi, Kaan sakalı yarın keseyim dedi. Ben dedim abi neden? Kahve içtim ya tansiyon düşer dedi. Ben dedim ya öyle ona ben Kur'an çarpıntı yaptı işte ona öyle denk geldi.
Kahve içince tansiyon mu düşüyormuş?
Ben tamam abi dedim. Ben kaşa çizik attıracaktım. Şimdi adam bak saç bitti, çırak var. Abdullah, Abdullah diye bağırdı bana. Benim kafayı yıkattı. O sıra bak arkaya gitti. Arkada koltuk var ama. Oturdu. Böyle yaptı. Adam şimdi böyle otursa ben abi benim bir kaşı çizer misin diyemedim. O yüzden yarın randevum var. 400 lira verdim saç için sadece. Yarın sakala bir de kaşı çizdireceğim. Ne götümü
Tamam Can, şu andan itibaren makarayı anlatabilirsin. Şu an anlatabilirsin.
Başa
Evet, başa dönelim. Bak saat falan oturduk sonra da eve gittik.
Çok kötüydü ya. Ama şu da öldü ya. Derste görüyorsun. Abone olun he. Abone olun bak bu adama. Kaliteli içerik.
Like that.
Dur dur halledeceğim.
Çok güzel oldu.
Rahat olsana bitiyor.
Vesikalık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir açar mısın?
Dur oğlum bit. Dur şöyle açayım tamam yaz. Bak.
Derste bunu mu yapmayı öğrendin?
Stoper. Sağ bek alacağım şimdi takıma.
Sağ bek.
Görselleştirmeden devam edeceğiz.
Bir dakika, bir dakika.
Assignment bakıyorum bir şeyiniz yoksa.
Ben alıyorum seni Şeref. Ben nesin Şeref?
Bildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Yakın çekim alıyorum.
Böyle yakın çekim alabilir miyiz Turan Bey lütfen?
Ben hiçbir şekilde eskisi gibi olacağına inanmıyorum abi.
Zaten hep öyle değil midir? Bir şey kırıldıktan sonra asla eskisi gibi olmaz.
Aga be.
Yenisini al, daha mutlu olursun.
Yok be.
Yazın falan.
Eğlenceli çünkü. Abi eniştem saat tamircisi.
Babam marangoz yaz, doğru bilgi bu arada. Babam marangoz. Ben de kim ben plastiği?
Bence kanka boş verelim.
Kayıp. Çökertme.
Diyette olduğu için kalabilir.
Etleri yemeyecek.
Diyette.
Keser yiyeceğim.
Anlaşıldı hocam.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Valla ne kadar gözüküyor hiç fikrim yok. Yani baskete geldim. Valla şimdi ses, görüntü vesaire nasıl bilmiyorum. Sadece gördüğümüz kadarıyla basket oynayacağız, top atmaya çalışacağız. Gaza gelirsem neden smaç olmasın kör smaç. Yani potayı görecek kadar ışık var. Smaç bassam. Göründüğü kadar izlersiniz. Hayır, şimdi şöyle bir şey var. Eğer biri şikayet edip de bu ışıkları kapattırdıysa bu smaç ona girsin. Sağlam girmiştir.